Sırtım, sırtım. Çok kaşınıyor. Canım sırtım. Sırtım, sırtım, canım sırtım. Olmuyor, olmuyor. Böyle de olmuyor. Kesin susuz kaldım. Ondan çok kaşınıyorum. Olmayacak böyle. En iyisi gidip misketi bulayım. Misket, misket. Sırtımı kaşır mısın? <laughs> Dostum, çok teşekkür ederim. Ağaç sulama hala bitmedi mi?
Hayır ama yardım edersen çabucak biter. Kuyunun suyu azaldı.
Eve mi gidiyoruz yani?
Hayır dostum, gidip Kaptan Pengu'ya haber vermeliyiz. Hadi.
Merhaba Kaptan Pengu.
Merhaba mandalina, tam zamanında geldiniz. Çok susuz kalmış.
Kuyunun suyu azaldı kaptan. Gürül gürül akarken damlayarak akmaya başladı.
Ama bu bölgedeki tek kuyu o. Şimdi ne yapacağız?
Durun durun, ben size su bulurum. İşte bununla, size bununla su bulacağım.
Gözlemlerime göre bu hiç bilimsel değil mandalina.
Suyu bulduğumda konuşalım misket. Suyu seven suyu bulur. Burada bir yerde doğanın suyu. Sırtım yine kaşınıyor. Oh, kaşınma, kaşınma, kaşınma. Keşke biri sırtımı kaşısa. Sırtım, sırtım. Aa, bu da ne? Ağaçlar niye orada? Çukura düşmüşüm. Anneciğim, yazık bana. Kimse yok mu? İmdat! Çok güzel. Kaşıntıma iyi geldi, evet. Aynen böyle. Böyle. Oh.
İşimiz bittiğine göre artık eve dönebiliriz.
Misket! Kaptan Pengu!
Mandalina değil mi bu? Bizi çağırıyor.
Gözlemlerime göre gidip bir baksak iyi olacak.
Misket! Oh, tırman mandalina, tırman! Oluyor, evet, oluyor. Oo! Sırtımın kaşıntısı geçti ama şimdi de buradan çıkamıyorum. Hep senin yüzünden. Kaldım işte burada. Ne yapacağım şimdi? Misket! Kaptan Pengu! Pelik! Misket! Aa, yine mi? Sırtım da kaşınıyor. Of, of!
Mandalina, demek buradasın.
Of Pelik! Beni unuttunuz sandım. Beni hiç merak etmiyorsunuz ve artık sonsuza kadar burada kaldım sandım.
Mandalina?
İyi misin?
Dostlarım, iyiyim, iyiyim de sırtım çok kaşınıyor. Oh, bu çok iyi geldi Pelik, sağ ol.
Su bulacağım diye çukur mu kazdın yoksa?
Ben mi? Hayır dostum. Bir anda yer böyle çukur oldu. Ben de kendimi ortasında buldum.
Nasıl çukur oldu?
Ben su bulmak için dolaşıyordum. Yer çatırdadı ve kendimi çukurda buldum.
Gözlemlerime göre daha önce burada su varmış.
Olabilir Misket. Burası bir yeraltı suyu bölgesi ise su gidince çukur olmuştur.
Ben suyu buldum mu yani?
Olmayan suyu bulmuşsun mandalina.
Olmayan suyu buldum, olmayan suyu buldum. Bir dakika, olmayan su su yok demektir. Suyu bulamadım yani. Ama ben gelene kadar su nereye gitmiş ki?
Yeraltı suları bu kadar çabuk tükenmez. Birileri suyu bilinçsiz kullanmış olmalı. Kullananları bulup onları uyarmalıyız. Önce mandalinayı çukurdan çıkaralım.
Yakala dostum.
Yeraltı suları dünyanın en önemli su kaynaklarından biridir. Bu şekilde bitmesi hiç normal değil. Genelde bilinçsiz, gereksiz ve izinsiz açılan kuyular olunca böyle olur.
Ha? Kuyu mu? Ormandaki kuyunun da suyu azalmıştı.
İnsanları uyarırsak onlar da fazla kuyuları kapatır. Böylece su yer altına geri döner.
O zaman dağılıp izinsiz açılan kuyuları bulalım ve insanlara bir mesaj bırakalım.
Bu da benden size mesaj. Sırtım çok kaşınıyor. Ah, dostum varsa sırtın yere gelmez. Yerde kaşıyınca çok acıyor da sırtım.
İnsanlara mesaj bırakırken buranın fotoğrafını da bırakalım. Yeraltı suyunun kuruduğunu görünce hata yaptıklarını anlarlar.
Çok iyi düşündün Misket.
Açtığınız kuyuyu lütfen kapatın. Yeraltı suları tükeniyor. Su hepimize lazım.
Çok yorulduk. Umarım işe yarar.
Bakın işe yaradı.
İnsanlar fazladan açtıkları kuyuları kapatıyorlar.
Su da yer altına geri dönüyor.
Başardık, başardık.
Ha, başardık.
<laughs> Başardık.
Yaşasın! Ah, sonunda suya girebildim. Sırtımın kaşıntısı da geçti. Suyun tadını çıkarmaya ne dersiniz?
Suyla yaşa, çok yaşa.
Suyla yaşa, çok yaşa.
Kaptanın seyir defteri. Yeraltı suları dünyanın en önemli tatlı su kaynaklarından biridir. Bizlere içme suyu ve tarımsal alanlarımızı sulama suyu olarak geri döner. Bilinçsiz tüketim, gereksiz ve izinsiz açılan kuyular susuzluğa neden olabilir. Suyumuzu koruyalım.